Şu an saatler tam 17:30. Piyasaların kapanmasına sadece çok kısa dakikalar kaldı. Elinizdeki o işlem butonunu şu an çok kritik. Bu hafta sonu kaderinizi bizzat tayin edebilir. Pazartesi sabahı uyandığınızda ekranda ne göreceksiniz? Büyük bir servet mi yoksa derin bir sefalet mi? Bugün küresel ekonomi navigasyonunu sonuna kadar açıyorum. Hafta sonu riskini kimler cesaretle almalı? Kimler güvenli liman olan nakitte beklemeli? Gözünüzü bile kırpmadan bu analizi sonuna kadar izleyin. Çünkü oyunun tüm kuralları tam bugün değişiyor. Piyasalar kapanırken balinalar sessizce pusuya yatıyor. Siz bu pusuda av mı olacaksınız? Yoksa servet transferini yöneten tarafta mı kalacaksınız? Cebinizdeki her kuruşun hesabını birlikte yapacağız. Hazırsanız fırtınanın tam kalbine doğru giriş yapıyoruz. Dünya şu an dev bir barut fıçısı. Savaş tamtamları artık çok daha yakından geliyor. Tedarik zincirleri her an kopma noktasında. Enerji koridorları yeniden ve sertçe çiziliyor. Bu sadece bir harita değişimi değil, bu cebinizdeki paranın el değiştirmesi demek. Küresel borç krizi artık yönetilemez noktada. Doların hegemonyası büyük bir sarsıntıdan geçiyor. Kağıt paralar hızla değerini yitiriyor dostlarım. Merkez bankaları gizlice fiziki altın topluyor. Sizce neden bu kadar iştahlılar? Çünkü fırtınanın büyüklüğünü en iyi onlar biliyor. Sistem çatırdarken siz izleyici kalamazsınız. Gümüş ise sessizce kendi devrimini bekliyor. Rasyo analizi bize tek bir şeyi fısıldıyor. Büyük patlama için geri sayım başladı. Henüz videonun yarısına bile gelmedik ama şu an duyduklarınız bile finansal düşüncenizi değiştirdi. Bu navigasyonu kaybetmemek için hemen abone olun. Gerçek bilgiyi dostlarınızla paylaşmayı asla unutmayın. Pazartesi sabahı piyasalar gaplı açılabilir. Yani fiyatlar bir anda sıçrama yapabilir ya da sert bir çakılma yaşanabilir. Navigasyonumuz şu an hangi yönü gösteriyor? Veriler net, likidite hızlı kapıda bekliyor. Altın onsu tüm dirençleri zorlamaya devam ediyor. Gümüş ise endüstriyel taleple sıkışmış durumda. Hafta sonu riskini alanlar büyük kazanabilir. Ama doğru varlıktaysanız servetiniz katlanacaktır. Nakitte kalmak bazen en büyük kazançtır. Korkuyla satanlar büyük resmi asla göremezler. Siz bu kanalın takipçisi olarak şanslısınız. Çünkü biz dalgaları değil, okyanusu okuyoruz. Hangi seviyeden gireceğinizi yorumlarda tek tek tartışalım.
Bugünlük pusulamız bu yönü işaret ediyor. Analizlerim size karanlıkta yol gösterdi. Şimdi top sizde. Yorumlara hemen yazın. Bizi 24 saat bekletme diye haykırın. Her 12 saatte bir video istiyoruz deyin. Çünkü bu piyasa 24 saati beklemez. Ben buradayım. Navigasyonunuz her an açık. Bir sonraki fırtınada görüşmek üzere. Hoşça kalın.